Böyle metrelerce, yani birer metre arayla sosyal mesafeyi koruma bantları yapıştırdık. Her camda sosyal mesafe uyalım uyarıları var. Her tarafta hatta <laughs> mevcut o uyarılardan. Burada normalde bizim kırmızı koltuklarımız vardı. Çiftli koltuklardı. Daha önceki iş yeri turumda görmüş olabilirsiniz. Biz onları böyle teker teker sandalyeler haline getirdik. <laughs> El dezenfektanları, zaten bu dezenfektanımız vardı ama orada sıra beklemesinler diye buraya tekrardan yeniden bir el dezenfektanı koyduk. Zaten temiz ve kirli galoşlarımız vardı. Kullanıyorduk. Şimdi biz buradan kapıdan içeri girdiğimiz zaman personel ya da çocuk fark etmiyor. Direkt hemşire ablamız ateşimizi ölçüyor. Galoşlarımızı giyiyoruz. Veliler çocukların ayakkabısını değiştiriyor. Ondan sonra zaten bizler buradan teslim almadan önce ateşleri ölçülüyor. Bizlerse mecburen galoşları giyiyoruz. Ateşimiz ölçülüyor. Dezenfektanımız yapılıyor. İçeriye giriyoruz. Personel odasına gidip durun bulanıklaşmasın. Orada şimdi personeller var. Oralara çekmeyeyim. Orada gelirken giydiğimiz üstlerimizi değiştiriyoruz. Pantolonumuz, tişörtümüz, buradaki giyeceğimiz her şey ayrı oluyor. Eğer çocuklar mesela sabah erken saatlerinde 7.30'da falan gelenler oluyor. Bu şekilde birer buçuk metre arayla sosyal mesafeye uyarak oturtturuyoruz. <laughs> Sonrasında <laughs> amirim geldi, durdurmak zorunda kaldım, müdür yardımcım. Sonrasında sınıflardaki böyle bütün olan masaları, yani birleşmiş olan masaları bu şekilde ayırdık. Dörder sandalye olduğuna bakmayın. Çocuklar teker teker oturuyor. Yani şu an zaten sınıf mevcutları çok az. O yüzden böyle teker teker rahatlıkla oturabiliyorlar. Bu kırmızı olan, yani birleşik olan normaldeki oturma koltuklarını ise tekrar sosyal mesafeye uyarak bu şekilde ayırdık. Ve büyük halılarımız vardı normalde bizim sınıflarda ki kreş turunda bunu rahatlıkla görebilirsiniz. Biz onları böyle küçük halılar haline dönüştürebildik ki yıkanması da temizliği de kolay olsun diye. Günde 2 defa kapı kolları ve prizler dezenfekte zaten ediliyor. Her sınıfta bu şekilde bir dezenfektan var.
Yani bildiğiniz resmen çocukların alanlarını kısıtlayarak, kendi alanımızı kısıtlayarak bir çalışma ortamı oluşturduk. Her yerde ama inanamayacağınız, yani aklınıza gelebilecek her yerde dezenfektan rahatlıkla bulabilirsiniz. Şimdi hemen böyle personel lavabosuna geçtiğimiz zaman size onları da göstereyim. Bu şekilde zaten yazılar vardı. Yani biz büyüğüz, hani uymayız vesaire ya da uyarız. İşte uyarıya ne gerek var? Hiç alakası yok. Her yerde uyarı rahatlıkla bulabilirsiniz. Yani yıkamayı unutmak gibi bir imkanınız yok elinizi. Her yerde yazılar var. Ve şöyle tıbbi maske ve eldiven atıklarımız var. Mesela biz buraya geldiğimiz zaman eldiven maalesef kullanmak zorundayız. Ve maskemizle çalışmak zorundayız. Ne öğretmenler, ya çocuklarda yok şu anda, çocuklar ağzında tutamayacakları için biz öğretmenler ve kreş personeli olarak ağzımızda bir maske, elimizde bir eldiven var. Ben şu anda telefonu tuttuğum için çıkarttım ama normalde benim de elimde eldiven vardı. Gelirken zaten her şeyin kuralına göre oynuyoruz. <laughs> Meral ablacığım, ne yapayım, sen ne yapıyorsun? <clears throat> Çocuklar lavabolarında da aynı personel lavabosundaki gibi uyarılar ve resimli şekilde zaten anlatıldığı kağıtlar var. Normalde biz bu yer zeminleri zaten kaymaz zeminler ama biz yine de hani böyle ıslaklık olmasın ya da çocuklar düşer ve bunu engellemek açısından buralara örtüler örtüyorduk. Yani yolluklar örtüyorduk. Lavabo, banyo için olan yolluklardan. Onları da kaldırdık çocukların sağlığı için. Her şeyi artık kuralına uygun bir hale getirdik. Her taraf düzeldi. Şurası uyku odası ve çocukların uyku odası. O yüzden orayı çekmeyeceğim. Uyku saatleri çünkü. Şu anda kreşte toplam 6 tane öğrencimiz var. Ayın 15'ine kadar süreleri var zaten. O zamana kadar muhakkak getirirler. Bir de şimdi size çok sorulan yemekhanemizi gösterelim. Ondan sonra da <laughs> işimize devam edelim. Yemekhanedeki uzunca olan masalarda, yani upuzun olan masalarda bu şekilde yine 6 öğrenci olduğumuz için tek tek rahatlıkla oturtturabiliyoruz ama öğrenci çoğaldığı zaman bir koltuğu boş bırakarak, yani burası doluysa onun çaprazı dolu bir şekilde sosyal mesafeye uygun şekilde oturtturacağız. Personel masaları da böyle ikiye ayrıldı. Dörtlü sandalye olmasının sebebi görüntü kirliliği olmaması için. Yoksa 3 kişi, sadece 3 kişi oturabiliyor. Yani buraya bir kişi, diğer iki tarafa da bir kişi olarak oturtturabiliyoruz.
Diğer personeller de boş kalan masalara oturuyoruz. Bu şekilde kreşin bütün her şeyi sağlandı. Sınıflara dezenfektan konuldu. Maske ve eldivenlerle çalışıyoruz. Sosyal mesafe kuralları, yazıları her şekilde asıldı. Ve kreş açılmadan önce zaten buraların dezenfektanları da dezenfekte edildi. Kurallarına göre oynuyoruz. Bu ortada olan masalarımız, olması gereken masalarımız sosyal mesafeye uymadığı için kaldırdık. Ve çocuklar ilişmesin diye oraya koltuklar koyduk. Çocuklar oraya gidemiyor maalesef. Buradaki oyuncak alanlarında çocuklar eğer, zaten 6 kişiyiz şu anda. Çocuklar oynarsa zaten iki kez, günde iki kez dezenfekte etmek durumundalar. Dezenfekte ediliyor yani. Hiçbir şekilde gönderen velinin aklı kalmasın. Benim çocuklarım da burada 5 yaşta, şurada kapısı kapalı olan. 2 taneler zaten sınıflarında şu an 5 yaş. 3 yaşta bir, 4 kişiyiz. 4 yaşta hiç yok. Kreşin küçüğü olunca böyle kahve işleri sana kalıyor. Evde kaldığı yetmiyor, bir de iş yerinde kalıyor. Evden böyle sunumlar için çiçeklerimi, işte çikolatalarımı falan getirdim. Bizim İlknur öğretmenimizin, yani müdür yardımcımızın da yeni kahve fincanları 2 paket almış. Şimdi onları kullanacağım. Personelin hepsine kahve yapacağım. Öğle yemeğinden sonra biraz yediklerimizi sindirmemiz lazım. Evde otur otur. Sonrasında hazmedemiyoruz. Bir de burada her şey düzenli. Sabah kahvaltısının belli bir saati var. Öğlen yemeğinin belli bir saati var. Ara öğünümüz var falan derken dedim ki kahve yapayım. Daha doğrusu personel dedi ki canım arkadaşlarım, Safiye sen kreşin en küçüğüsün dedi. Yalnız 25 yaşındayım ve sadece 2 yaş fark var aralarımızda. Yani ve bana kalıyor her zaman. Şimdi hemen böyle kahve yapacağım. Kahvemi yapayım, sunumlarımı yapayım. Ondan sonra size tekrar nasıl sunum yaptığımı, ne kadar kahve yaptığımı sizin için çekeyim. Kahvelerim hazır. Yanına böyle kalpli şekerlerimden koydum. Suların üzerine kurumuş çiçek koydum. Rengarenk sunum bardakları kullandım. Böyle bir sunum hazırladım. Toplam 12 kişiye kahve yaptım. Şimdi kahveler soğumadan, köpükleri kaçmadan hemen gidelim. Çünkü orta alanda kahve bekliyorlar. Bu saç, bu baş ve bu hal, bitmiş şekildeki hal, bitmiş şekildeki yalnız, bitmiş şekildeki hal mesai bitimimi işaret eder. Mesaim bitti. Şimdi çocuklarımı da aldım. Biliyorsunuz 65 yaş üstü ve 18 altının toplu taşıma araçlarına binmesi yasak. Ama aileleriyle birlikte, yani anne babalarıyla birlikte dışarıya çıkabiliyorlar. Oynamayın annem, oynamayın. Dışarıya çıkabiliyorlar. Aşağıya çöp atmışlar, onlar da oyun <laughs> oynuyordu.
Biz maalesef çıktıktan sonra toplu taşımalara binemediğimiz için eşimi bekliyoruz. Eşim almaya geliyor. Bugün de dedim ki biraz erken çıkayım. Çocuklarım zaten evde bunaldı. Dün çok onların izinleri vardı fakat ben çıkartamadım. İşteydik zaten. Yeteri kadar dışarıdalardı diye düşündüm. Çıkartamadım. Bugün onu değerlendireceğiz. Şimdi bir tane göl kafe var. Balıklı göl. Oraya getireceğim. Balık besleyeceğiz. <laughs> Ekmeğimizi falan da aldık. Kreşte böyle artan ekmekleri topladık sabahtan beri. Şimdi onları balıklara vereceğiz. Bekle. Al, Çağrı al. Çağrı al. Hadi atın bakayım şimdi.
<laughs> Beda.
<laughs> Al Çağrı. <laughs>
Anne ekmek. Ekmek.
Bekle. Çağrı gördün mü?
Ben şuraya deniz atacağım.
Dur at. Hayır Alparslan. Hayır.
Şuraya ekmek atacağım.
Yazık annem. Dur ekmek böleyim ben size.
Bana da. Bana da.
Tut bakayım ekmeği. Kıralım. Aa!
Anne kır ya.
Aa! Dur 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 bekle. Telefonu böyle tut o zaman sen. Bekle, elini çek oradan. Elini çek.
Anne kır ya.
Tamam al. Ha.
Bana da.
Hadi at bir dakika Alpişim.
Anne bana da ver.
At Çağrı, oraya gelmezler işte.
Niye? Aa! Gidiler.
Tamam Alparslan düşersin bak.
Hayır ben gidiyorum abi ona. Aa!
<laughs> Gördünüz mü?
İki gibi de yemeye çalışıyor.
<laughs> Çağrı el salla anneciğim. Abisi biraz da kardeşine ver. <laughs> At şimdi. <laughs> Aferin size. Biz balıkları besledik. Eşim de gelmiş. Şimdi eşimin yanına doğru geçiyoruz.
Armağanları besledim.
Hiç de bırakmak istemediler. Hatta göle çöp atmışlar. Çağrı diyor ki balıklara yazık, günah o yemek değil diyor. Değil mi Çağrı? Ne atmışlar annem? Çöp.
Ya onlar içine sıkışır ya da biz zor çıkarıyoruz.
Değil mi anneciğim? Neden öyle bir şey yapmış sizce onlar?
Çünkü onlar pis adamlar.
Pis adamlar değil mi anneciğim? Duydunuz çocuklarımı. <laughs> Sosyal mesaj veriyor sizlere.
Bir çatalını vermiyorum ben.
Şimdi hemen hızlı hızlı gidelim. Eşim beni çok fazla beklemesin. Bebişler için de güzel bir şey oldu. Bayağı biz eğlendik. Oh, temiz hava da iyi geldi.
Ve yarın geri geleceğiz.
Evet ve yarın geri geleceğiz. Söz verdim çocuklarıma. Allah'ım nerelere geldim. <laughs> Kızlar ben nereden indim nereye geldim ya Rabbim. Önce bir çıkış yolu bulayım kendime. Tekrar eşimin yanında görüşürüz inşallah. Doğada gezmeceler.
Bakın şimdi bu kargom herhangi bir şekilde açık değil. Farkındasınız mı? Bakın. Açılmamış şekilde daha duruyor. İçindeki sese bir bakar mısınız? Ve birlikte açalım isterseniz. Bu geçen gün kapısının önünde kavga çıkan Sürat Kargo firmasına ait bir kargo. Ve ben şimdi hemen böyle sizinle birlikte açıyorum onu.
Anne.
Bunu sizinle birlikte açıyorum yani.
Anne gelebilir miyim?
Şöyle içini hemen şu şekilde göstereyim. Gördünüz mü? Daha durun, bitmedi. Bakın şimdi işin ilginç tarafı. Zamanın birinde bunlar bardaktı. Şu rezalete bir bakın. Ben size biraz daha telefona eğeyim. Şuna bir bakar mısınız ya? Yani bir bakın. Daha durun, bitmedi. Anne şimdi bir dakika çekilir misin oradan? Yani kutu bile yok yani de. Yani. Görüyor musunuz? Ben görüp görmediğinizi göremiyorum da.
Ama onun ucunu kırmışlar.
Daha durun. Şunun parçalarını da bulalım hep birlikte. Biraz da parça inceleyelim. Bakın. Yani şu rezalete bir bakar mısınız? Cidden. İnsanlar hem o kadar kargolarını bekliyorlar, hem de gelen rezalete bir bakın. Daha bitmedi. Bakın. Yani şu hale bir bakın. Ya böyle bir şey var mı ya? Siz böyle bir şey hiç gördünüz mü hayatınızda? Ciddi söylüyorum. Yani yarın gidip o kadar çok sinirlendim ki. Yarın gidip yani bunu kargo firmasına teslim edesim var. O derece yani. İnanılmaz sinirlendim. Böyle bir şey olur mu ya? Bu nasıl bir şeydir? Ya Allah aşkına. Yani bunu üretici firma normalde bugün gelip görevliye teslim edip gitmişler. Üretici firma da kabul etmiyor bunu. Diyor ki kapıda diyor açarak teslim alsaydınız madem diyor, şıngır şıngır ses çıkıyor. Ben bu iki bardağa 64 lira para verdim. Sırf dekor yapacağım ve hani böyle eşimle birlikte hani kullanmayı böyle sevdiğim için şu bardağın rezaletine bir bakar mısınız? Ben bununla ne yapayım şimdi? Yani bunları benim ne yapmamı bekliyorlar benden? Yani ne yapabilirim? Bir fikir verir misiniz? Birleşir mi bu?
İnanılmaz sinirliyim. O kadar sinirliyim ki. Yani diğer kargolarımın gelmemesini geç, gelen kargoların da rezaleti. Ve benim kargoda olan bütün ürünlerim, bu sürat kargoda olan bütün ürünlerim böyle kırılacak ürünler. Ben o kadar kargo firmasıyla çalıştım. Aras olsun, yurt içi olsun, BNG olsun, UPS olsun. Hiç böyle bir rezalet görmedim.
Hemen içeri gidiyorum.
Hiç gerçekten böyle bir rezalet gördüğümü hatırlamıyorum. Görmedim de bilmiyorum da. Şimdi gereken nereye varsa şikayeti aynen bu şekilde resimlerini atıp çekip atıp yollayacağım. Çok sinirliyim, inanılmaz sinirliyim yani. Yemek yedikten sonra eşim Melike'leri almaya gitti. Onlar geldi. Bir çay falan içtik. Annemler İncesu'ya gitmişler. Sokağa çıkma yasağı var denildi, yok denildi falan. Sonra olmadığını öğrenince onlar da fırsatı istifade kaçmışlar İncesu'ya. Bu hafta bizi sattılar. İşte Melike geldi, çayımızı falan içtik. Onlar gittiler. Ben de duş aldım. Hemen saçımı böyle topladım ki ıslak saçla dedim ki çıkmayayım. Videonun sonunda dedim bitireyim, sonra dedim saçımı falan dedim salarım dedim. Evimin halini görmeyin. O cimcime Asya mahvetti her yerimi. <laughs> Her yer çekirdek kabuğu, çay bardakları falan var. Şimdi onları falan halledeceğim. Bu odayı falan temizleyeyim. Dedim ki rahat rahat da yatarım. Yarın da zaten mutfağa gireceğim. Mutfak dekorasyonum, şuyum buyum var. Yoruldum. Bir de kargoya inanılmaz sinirliyim. Daha hala sinirim geçmedi. Bu arada hallettiler kargo işini. Firma ürünlerimi tekrardan gönderecekmiş. Ama zaten sürat kargoya verilirse tekrar aynı şekilde gelecek bardaklarım falan. Tek bu vardı. Bunu atmadım. Tek kulbu kırıktı bu bardağın. Bunun içine kaktüs ekmeyi düşünüyorum. <laughs> Bunu değerlendireceğim. Böyle hazır kaktüs resimleri falan varken koluna ayrı bir şey yaparım. Çözerim inşallah. Diğer gelmeyen kargolarım için de tekrardan aradım. Dedim ki gereken her yere şikayet edeceğim sayfanızı. Yani yeri geliyorsa rezil edeceğim falan dedim. Artık beni o kadar o hale getirdiler yani. Dediler ki pazartesi gününe kadar işte bildirimde bulundular. Pazartesi günü teslim edilmezse tekrardan bizi arayın. Bütün ürünlerinizin iadesini yapalım. Ücret iadesini dediler. Beklemeyin kargo artık bir aya geçti ve gelen ürünlerim de böyle olacaksa gelmesin yani gerçekten.
Ya tamam gel.
Yazık günah, insanlar bunlara para veriyor. Yani bizler bunlara para veriyoruz ve tamamen bir hayal kırıklığı, başka hiçbir şey değil. Çok sinirliyim yani o yüzden. Üretici firmada inşallah gönderir. Gönderdiği ürün de böyle kırık gelirse artık nasıl bir çözüm bulurlar bilmiyorum. Birkaç tane müşteri temsilcisiyle görüştükten sonra artık hani böyle sonuca bağladık. Yoksa işte kargoyu almadan kontrol etseydiniz, şunu yapsaydınız, bunu yapsaydınız. Ben bilmiyor muyum kargoyu almadan önce kontrol edeceğini?
Görevliye bırakıp gitmişler. Zaten kargocuların apartmana girmesi yasak olduğundan dolayı onlar da bu fırsatı değerlendirmişler. Kargoya yani direkt görevliye bırakıp gitmişler. Abla bana verdiğinde işte hani açılması gerekiyor mu falan diye sordum dedi görevli. O da hayır, eğer bir sorun olursa iade talebinde bulunur falan filan dediler. Gittiler abla dedi hani ben bilsem açılıp kontrol edeceğini senin için açar kontrol ederdim falan dedi. Ona da yazık günah yani insanları zor durumda bırakmaktan başka bir şey değil yani gerçekten bu. Her neyse yani pek istediğim bir sonuca ulaşmasam da istediğim sonuca ulaşmış gibi oldum. Pazartesi günü de gelmezse kargolarım tekrardan bildirimde bulunacağım. İnşallah bu defa halledilir. Uğraşmak istemiyorum. Tam bir aydır bekliyorum. Böyle olacağını bilseydim ya o zamanlar işte böyle dışarı çıkamıyoruz, virüstü şuydu buydu falan derken her yer kapalıydı. İnternet üzerinden sipariş verirdim. Bileydim bir ay daha bekler giderdim Kayseri'de gözümle görerek elimle seçerek alırdım. Neyse canlarım, burada vedalaşalım. İnşallah çözüm olur. Tekrardan zaten size bildirim yaparım. Instagram'dan falan çok soranlar oluyor. İşte geldi mi? Nasıl oldu? Ve Sürat Kargo'dan çok fazla şikayet geliyor. Abla bizimkiler de gelmedi. Bir aya geçti. Hiç haber yok. Arıyoruz açmıyorlar falan diyorlar. Eğer gelirse halledebilirsem bu sorunu <laughs> sizi tekrardan bilgilendiririm. Zaten ürünlerim gelirse de ürünlerimi gösteririm. Gelmezse de yaptıkları buldukları çözümleri gösteririm. Yani onları anlatırım sizin için. Şimdi biz burada kapatalım. Bu arada açarken sizlere merhabalar demeyi unutmuşum. Bunu az önce izlerken fark ettim. Şimdi hepinize merhabalar diyorum ve hepinize güle güle <laughs> diyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen destek olmak için beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.